Brawl Stars oynayacağız. Karakterlere bakın. Bu kadar karakter var. Pili almak istiyorum. Pili güzel oynuyor. Arkadaşlar Stu'yu almak için, bak Stu'yu almak için şöyle şey yapacağım. Stu'yu almak için kupa kazacağım. Kupada bir yer 3000'de 925 kredi var. O da alacağız. Sonra hemen de Stu'yla oynayacağım. Stu'yla nasıl oynanıyor falan. Stu severim. Güzel karakter. Rico'nun çakması gibi bir şey. Hatta Rico da olabilir, bilemem. Rico da olabilir. Olabilir. Ama atsam mı? Şuraya atayım. Bak şu çimenliğe. Görürse hemen vurur bu beni. Çok iyi arkadaşlar yani. Eğer çık lan artık pezevenk. Hani bir saat böyle dolaşırız. Çıksanız oğlum. Köpek miyiz biz? Yok yok. Lan çıksanıza. Hadi yemin etmişler çıkma. Aha orada orada orada. Zaten ben de orada olduğunu düşünmüştüm. Hayır oğlum. Hop. Helal lan. Helalsin. Helalsin. Hemen kupalarımızı da aldık. Hatta aha. Güzel mi lan? Siktir ya. Ananı avradını ya. Senin ananı. Ya ben de bir şey sandım. İşte arkadaşlar şu suyu almak için şuraya gelmem lazım. Buraya geleceğiz geleceğiz. Bak şurada şu da almam lazım. Diğer bu da al, bak bu da al, bu da güzel. Ama ben şu an bir dakika bir hesaplama yapacağım. Ne oldu lan telefon?
Oğlum ne oluyor ya? Oyun kastı. Oyun kastı. Tamam, daha çok kupa lazım. Lan dayı ne diyor bu ya? Başlayacağım ya. Tövbe yarabbi. Telefonda çok da oyun yok. Video çekmek için oyun istedim o kadar ya. Kaç? 3 tane oyunum var dayı. Bir Brawl Stars, bir DLS, bir de futbol yani. Futbol videosu da gelecek. Ama ben DLS yapacağım. Hiç DLS videosu atmamıştım. Bir kere bile. Kayı kasma ya. Bundan ultisi. Lan dur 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 dur. Vur lan. Oğlum ben de boş boş yerine niye ben ultimi attırıyorsun? Kasıyor ya. Vallahi kasıyor. Vallahi video çekmeyince vallahi efsane hiç oyun kasmıyor. İnternet atlas siktir. Haydi siktir. Helal lan. Oğlum bak bu güzel ha. Allah belanı versin. Dayı bak benim alacağım kili niye alıyorsun? Senin an... Tövbe yarabbim. Gel oğlum bak korkmayın oğlum sanki. Abi ölmeyeceksiniz. Dayı alsana şunu. Hı. Gel bak gel korkma ölme. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Tamam. Şimdi şu kupayı alın. İşte Brawl Pass'ten aldığımız. Aha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Stu için geldi. Aa donup duruyor ha bu. Donmasana evlat. Kafam ve kafam uzay. 5 dakika olmuş. Benim telefon donuyor. Ay ben şuraya bakıyorum. Arkadaşım var benim bir tane, onunla oynayacağız. Tabi geldiyse. Benim kaç gündendir öyle bir kulübe gelmek benim oynadığım kulübe gelmek istiyorsanız da GS Çilgini. I, O, I koymamışlar. GS Çi İ'nin üstüne basılı tutuyor bu I'nın. Hani iki tane noktalı olan var ya, onu yazdım. Gelmek isteyenler. Burada ve ne yapıyorsun dayı amına? Hoppa. Gitti valla. Dayı bak var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Aa, gel buraya. Gel amın. Aha. Adam kralsın. Dur dayı, bana basma, kendine bas. Hadi oğlum sana. Hadi. Amına koy. Pezevenge bak. Kanka kaç. Amına koyarım seni. Amına koyarım seni. Amına kodumun evladı. Sikerim seni beni. Bunu iyi anlaştık. Dayı git git. Türk Telekom benim ananı avradını sikerim. Do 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 işte do. Güneydoğu, güneybatı. 33 plaka. Onu avradını söverim bak burada. Şimdi kimle oynasam diyorum. Jacky ile oyna diyor. Bir dakika.